sekiz nokta iki güncellemesi geldi ve sunacak çok şey var. Paketten çıkan yeni bir silah, yepyeni bir bomba, bazı silah görünüşlerini güncelleme ve daha fazlası. Haydi başlayalım. Öncelikle sadece yardım paketinde çıkan yeni bir makineli tüfek mekana giriş yaptı. M G üç, yedi altmış iki cephane kullanan yetmiş beş mermili bir A M T ve iki farklı hızda ateş etmeye ayarlanabiliyor. Dakikada altı yüz altmış mermi ile düşmanlarını biraz daha kontrollü alt et ya da dakikada dokuz yüz doksan mermi ayarına geçerek mermi yağmuru ne demekmiş göster. Şarjöründeki her beşinci mermi ile son on mermi izli mermi olacak. Bu da merminin gittiği yere dair daha çok bilgi verecek. M G üç araçlara da daha çok hasar veriyor ve yere yattığında kontrolü hayli arttıran bir ayaklığı bulunuyor. Şimdilik M G üçü yalnızca normal maçlarda bulabilirsin. Dereceli moda eklemeyi düşündüğümüzde haber vereceğiz. Sırada rakiplerinin dikkatini dağıtıp şaşırtmanın yeni bir yolu var. Yanıltıcı bomba, ateş sesini on saniye taklit eden yeni bir teçhizat. Bu aldatıcı bomba birçok şekilde kullanılabiliyor. Düşmanları saklandığı yerden çıkarmak, hamlenizi saklamak veya çatışma öncesi düşmanın dikkatini başka yere çekmek için. Yanıltıcı bomba yalnızca Sanhok'ta yerde bulunan nadir bir eşya ve şu an için sadece normal maçlarda olacak. Bu güncellemede Kar doksan sekiz, S K S ve M dört yüz on altının görünüşleri güncellendi. üç silahı da daha kaliteli yapmak için yeniden modelledik, ses kalitelerini de buna yakışır şekilde geliştirdik. Oynarken karakterinin görünümünü seçebilmen için kask slotu da güncellendi. Kaskını kapatarak kozmetik şapkanı veya kapşonunu görebilirsin ama bunun sadece sana göründüğünü unutma. Düşmanlar ve takım arkadaşların hala kasklı halini görebilecek. Nostaljik hisseden oyuncular artık lobi müziklerini yıllar boyunca sunulan birkaç seçenekten birine değiştirebilecek. Oyun her sezon varsayılan müziğe sıfırlanacak ama istediğinde değiştirmekten çekinme. Arkadaşlarıyla çarpışmaya hevesli oyuncular için ölüm maçını özel maçlara ekledik. Birkaç dostu veya topluluk üyesini kap ve kimin kazanacağını gör. Son bir şey daha var. E-spor menüsü güncellendi ve P C S iki Pick'em Challenge eklendi. Önceki gibi harika P C S iki kozmetikleri kazanma şansı için kendi tahminlerini yap ve eğlenceye katıl. Programın tamamı için güncelleme notlarına bak. Bu raporun sonuna geldik ama sekiz nokta iki güncellemesiyle gelen daha birçok detay var. Yenilikler için güncelleme notlarına bakabilir ya da girip kendin oynayabilirsin. Görüşmek üzere.